Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan İbrahim Çelikkol çiftinden yepyeni görüntüler geldi. İbrahim Çelikkol ve Mihre Çelikkol'dan olan bu fotoğrafları ben de kendi videomda düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.